Deccaliyet beşer dairesini tahrip eder. Süfyaniyet ise alemi İslam'ı hususan hilafet merkezini ifsad eder. Bunlar böyle net bir şekilde bilinmelidir, kafada kalmalıdır. Niyesinin en birincisi burada anlatılan bozulmuş, zamanı geçmiş bildiğini kaldırmak cinayeti ile hiç bozulmayacak, bozulmamış olan ve sonsuza doğru devam edecek olan bir İslami dinine darbe vurmak aynı değildir. Bu çok daha kötüdür. İslamiyet'e dokundurmak. Gayretullah'ı harekete getiriyor. Allah bu sefer o İslamiyet'e darbe vuranlara diyeceksiniz ki halka geliyor bu musibet. Onu o bahiste anlatıyor. İslam hukuku ve hukukunun hikmetleri cihetinden ele alınınca mesela, Risale'de vardır bu, Risale-i Nur'da var, yazılıyor. Halk suçludur. Bir defa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadisi, kesin hadislerde, sahih hadislerde diyor. Bir Müslüman herhangi bir şerri gördüğü zaman, kötülüğü gördüğü zaman onu, o kötülüğü eliyle, yani fiilen kaldırmasına çalışması lazım. Yani Resulullah bunu emrediyor. Buna gücü yetmiyorsa o zaman sözüyle anlatarak bu kötülüğün kötülüğünü bildirerek def-i mefasit yapmak, yani şeyle, tebliğ ile. Ona da gücü yetmiyorsa kalben o kötülüğe buğz etmek, nefret etmek, düşmanlık yapmak tarzıyla ters düşen o kötülüklere karşı.
İslamiyet'e ters düşen o
Bu imanın en düşük derecesidir. Bu buğz etmek, nefret etmek de yoksa o kişide bu kötülüklere karşı kişide iman olmaz. Sahih Müslim rivayet ediyor. Şimdi bunu Müslüman yapmıyor. Üstelik destek verdi diyor. Kastamonu Lahikası sayfa 25. Yani saflıkla diyor. Bunlara diyor destek verdiler ve bu lisan-ı fiil ile dediler ki Ya Rab, Müslümanlar diyormuş. Böyle bir beliyane ifade ediyor. Biz çok kötü cezalara layıkız. Ver bize cezayı. Allah da peki buyurun diyor. Fetva verdiniz, ceza verin diye. Biz darbeliyor Allah Müslümanı.
O zaman tabii ki burada yani bunun nedenleri uzun çeker. Yani bir Müslüman dinini koruma hususunda hayatını bile verecektir. Kur'an'da tekrar ve tekrar ayetler var. Hayatını verecektir gerektiği zaman. Halbuki buğz da etmediği gibi destek de veriyor. O zaman işin şakası yok denir.